Açmadım. Evet. Bileşkenin şöyle bir edebiyatı var. Bu kısmını size anlatmayacağım ben. Sonuçta okul öğrencisi değilsiniz. Yani okulda ilk defa görüyor değilsiniz. Peki biz bileşkelerde ne yapacağız? Mesela burada fx'i vermiş, gx'i vermiş, f bileşke gx'i. Bir kere şu görüntüyü gördüğünüz yerde gidecek bunu fgx diye yazacaksınız. Onu size söyleyeyim. Bunu böyle yazdıktan sonra f içeriye gx yerine ne yazıyor? X eksi 5. Ha, şimdi bundan sonrası dün öğrettiğim şeyler. Bakın burada sizin elinizde fx var. Sizden ne istiyor? Fx eksi 5'i istiyor. Yani şurada x gördüğünüz yere, burada x gördüğün yere x eksi 5 yazacağım. Burada da x gördüğün yere x eksi 5 yazacağım. Şimdi burada x gördüğünüz yere x eksi 5 yazarsanız bu olur. Şimdi burada x gördüğünüz yere x eksi 5 yazarsanız 2 çarpı x eksi 5 artı 1 diye olacaktır. Bunu da düzenlerseniz 2x eksi 10 artı 1'den 2x eksi 9 diye çıkacaktır. Bu size bileşkeyi buldurtuyor. Aynı şekilde G bileşke fx'i de ne yapacaksın? G fx diye yazıyorsunuz. Şimdi burada fx'in ne olduğu verilmiş. Fx'i buraya yazdınız. 2x artı 1 diye. Şimdi gx'i biliyorken, bakın gx'i biliyor iken g2x artı 1 nasıl bulacaksınız? Şurada x gördüğünüz yere 2x artı 1 yazıyorsunuz. Burada da x gördüğünüz yere 2x artı 1 yazıyorsunuz. Bir de sonunda eksi 5 var. Buradan 2x eksi 4 diye çıkar. Şimdi sizden f bileşke fx'i istiyor. Yani f'in içerisine fx'i yazacaksınız. Şimdi fx neydi? Bakın fx burada 2x artı 1'di. Gideceksin onu burada fx yerine yazacaksın. Yani burası f 2x artı 1 oldu. Ha, şimdi ne olacak? Sen f2x artı 1'i nasıl bulacaksın şimdi? Şurada x gördüğün yere, yani burada x gördüğün yere 2x artı 1 yazacaksın. Burada da x gördüğün yere 2x artı 1 yazacaksın. Yani 2 çarpı 2x artı 1 dedin. Bakın şuradaki x yerine 2x artı 1 yazdım. Bir de artı 1 sonunda var. Düzenleyelim bunu. İçeriye dağıtırsanız 4x artı düzenlenmiş hali 3 diye olur. Bileşke hesap etmeyi bilin arkadaşlar. Bileşke hesap etmek önemlidir. Onu size söyleyeyim. Evet. Şimdi bir alttakine bakıyorum. Bunu da gidiyorsunuz. G, F2 diye yazıyorsunuz. Şimdi bileşkeyi bulmadan bunu nasıl hesaplarız? F2 demek arkadaşlar x gördüğün yere 2 yazacaksın. Ne çıktı o? 2 kere 2 4 artı 1 5 çıktı. Yani şurasını 5 diye buldunuz. Şimdi burada ne oldu? G 5 diye oldu.
G5'i nasıl bulacağım burada? X gördüğün yere 5 yazacağım. Burada da X gördüğün yere 5 yazacağım. O zaman burası 5 eksi 5'ten ne olacak? 0 diye olacak. Şu en sonuncusu F bileşke G1, F G1 diye yazıyorsunuz. G1'i nasıl bulacaksınız burada? Gx'in kuralı içerisine yazılan sayıdan 1 çıkarmak, 5 çıkarmakmış. O zaman G1 dediğiniz şey x yerine 1 yazarsanız 1 eksi 5'ten eksi 4 diye olur. F eksi 4'te ne çıkacaktır? X yerine eksi 4 yazarsanız burada 2 ile eksi 4'ü çarptınız eksi 8 artı 1 daha eksi 7 diye olacaktır. Evet. Şu soru mesela bakın bu soruyu yazmışken ben bu soruyla alakalı bir takım şeyler de size sormak istiyorum. Mesela tanım kümesi. Tanım kümesini F'in tanım kümesini yazalım. G'nin tanım kümesini yazalım. F'in tanım kümesi arkadaşlar, F'in tanım kümesi birinci bileşenler. 1 yani çocuklar kümesi. 1, 2, 3, 4 diye. Yani F'in tanım kümesi 1, 2, 3, 4 diye oluyor. İşte G'nin tanım kümesi yani birinci bileşenler 1, 2, 3, 4. Onun da aynı şekildeymiş. 1, 2, 3, 4 diye. Bunları da nasıl bulunduğunu bilin. Ha, bizim sorumuzla alakası yoktu ama ben olsun göstereyim dedim. Şimdi bunu hesap edeceğiz. Nasıl hesap edeceksin? Bu G, F1 diye bir kere bunu yazacaksın. Eksi. Bu F, G2 diye bunu yazacaksın. Tamam. Şimdi hesap edelim. G, F1 diyor. Bakın F1'i kime götürmüş? F1'i 4'e götürmüş. Yani şu F1 dediğiniz şey 4 diyor olacak. Yani bu G4 diyor olacak. Şimdi G'ye bakalım. G4 numaralı çocuğu kime götürmüş? Bakın G4 numaralı çocuğu 2'ye götürmüş. Yani G4 2 diye çıkacaktır. Şimdi buna bakalım. G2 diyor. G2 numaralı çocuğu kime götürmüş? 3'e götürmüş. O zaman F3 diye olacaktır. F3'ü ne yapmış? Yani 3 numaralı çocuğu kime götürmüş? 2'ye. O da 2 diye çıktı. Bu işlemlerin sonucu 0 diye çıkacaktır. Evet. Bundan da üniversite sınavında gelmiştir. Bu bileşke nasıl yazılıyordu? F diyordunuz. F eksi 2 diye. En içten başlıyorsun şimdi. F eksi 2'yi hesap edelim. F eksi 2. Bakın arkadaşlar bu ne anlama geliyordu? X yerine gelen sayı birden küçükse burada yerine yaz. Eğer x yerine gelen sayı birden büyükse burada yerine yaz. Şimdi f eksi 2 diyor. F eksi 2 yani x yerine gelen sayı eksi 2 sayısı. Eksi 2 sayısı birden büyük mü? Evet. O zaman burada yerine yazacaksınız. Şurası ne olacak?
Şurası ne olacak? Eksi 6 olacak. Artı 1 daha eksi 5 diye oldu. O zaman şurayı
Şey,
efendim
F eksi 2 aramıyor muyduk biz? Siz x büyük eşittir 1 için baktınız.
Şu bağlantılar oldu. Bağlantılar kafamı karıştırdı. Yani daha doğrusu dikkatimi dağıttı. Sileyim orayı bir. Bağlantıları okeylerken dikkatim dağıldı orada. Şimdi bu. Dediğim gibi f eksi 2'yi arıyorum. Eksi 2 nedir? 1'den küçüktür. O zaman burada yerine yazacaksınız. Eksi 2'nin karesi 4. 3 daha 7. Yani burası 7 diye çıktı. Şimdi f 7'yi bulacağız. F 7. Ne yapacaksın? X yerine gelen sayı 7 sayısı. 1'e eşit ve büyük mü? Evet. O zaman burada yerine yazacaksın. 3 kere 7 21. Üzerine 1 eklersen 22 diye olur aradığınız cevap. Evet. Bileşke fonksiyon özellikleri diyor. Arkadaşlar bunları bilseniz iyi olur. Bileşke fonksiyonu değişme özelliği ve birleşme özelliği var ama değişme özelliği yoktur. Yani F bileşke G bileşke H. Bunu tekrar şöyle yazayım ben. F bileşke G bileşke H. Birleşme özelliği şuydu arkadaşlar. İlk ikisinin işlemini yapıp burada çıkan sonuçla sonuncu işlemi yaptığınızda bulduğunuz değerle son ikisi arasında işlem yapıp baştakiyle bileşke işlemine soktuğunuz zaman bulduğunuz değer birbirine eşit oluyor. Yani birleşme özelliği var. Birim fonksiyon özelliği yani etkisiz fonksiyon ya da etkisiz eleman özelliği diyebilirsiniz. F'i birim fonksiyonla işleme soktuğunuz zaman ya da tersini yaptığınız zaman sonuç yine F diye çıkıyor. Üçüncü özellikte özel durumlar hariç demiş. Yani bazı durumlarda bunlar eşit çıkabilir. Değişme özelliği yoktur. Buna dikkat ediniz. Değişme özelliği yoktur. Yani F bileşke G ile G bileşke F birbirine eşit değildir. Bazı özel durumlar hariç. Mesela F R'den R'ye G'yi de vermiş. Tamam, bunu istiyor. Arkadaşlar bir kere bunu nasıl bulacaksınız? İç içe yazıyorsun. F, G, F, 1 diye iç içe yazdınız. En içten başlıyorsunuz. F1'i bulalım. F1 nedir burada? X yerine 1 yazarsanız F1 ne çıkar? 3 çarpı 1 3 eksi 1'den 2 diye çıktı. Yani burası 2 diye çıktı.
Şimdi bu f g2'yi hesap edeceksiniz. G2 nedir dersek G2 x gördüğün yere 2 yazacağım. Burada x gördüğün yere 2 yazarsan burada da yazacağım. 2 kere 2 4 artı 2'den 6 diye gelecek. Yani şurası 6 oldu. Şimdi ne hesap edeceksin? F6'yı. Bu sefer burada x gördüğün yere ne yazacaksın? Buradaki x gördüğün yere 6 yazıyorsan buraya da 6 yazacaksın. 3 ile 6'yı çarp 18 eksi 1 17 diye olacaktır cevap. Evet. Şu soru f gerçel sayılarda tanımlı birebir bir fonksiyonmuş. Bu olduğuna göre diyor m değeri nedir? Arkadaşlar bu soru üzerinde biraz duracağım. Bu önemli bir soru tipidir. Onu size söyleyeyim. Bakın şurada gördüğünüz f bileşke gx var. Bu fgx diye yazılabiliyor. Fgx diye yazılabiliyor. Bu neye eşitmiş? 3 tane gx artı 8'e eşitmiş. Bakın siz burada şunu yapabilirsiniz. Şunu yapabilirsiniz. Bakın şimdi. Şuraya x derseniz buraya da x dersiniz. Dolayısıyla sizin fx fonksiyonunuz neymiş? Fx fonksiyonunuz 3x artı 8'miş. Böyle bir düzenleme yapabilirsiniz. Onu söyleyeyim. Şimdi soru size neyi vermiş? F m eksi 1'in 17'ye eşit olduğunu vermiş. Yani sen buradaki x yerine m eksi 1 yazacaksın. Buradaki x yerine m eksi 1 yazacaksın. Ve çıkan sonucu 17'ye eşitleyeceksin. Yazarsanız burası ne olur? 3m eksi 3 diye oldu. Artı 8. İşte bu neye eşitmiş? 17'ye. Burası 3m diye oldu. Şurası bir artı 5 çıktı. Bu çıkan artı 5'i diğer tarafa atarsanız 12 diye olur. M de buradan 4 diye çıkar. Bunu birkaç tane daha örnek vereceğim. Bu önemli bir mevzu bence. Mesela bakın. Dün ben sizde şöyle bir örnek yaptım. Bu yazdığım soru üniversite sınav sorusu. Böyle bir şey. Bakın x artı 1 ve size fx'i soruyor. Fx'i. Şimdi böyle bir soruyu çözerken şunu yapabileceğinizi size söyledim. Bakın dedim arkadaşlar. Şununla şu birbirinin aynısı ama çarpımsal tersi. Bu ne demektir? Sen buna x dersen bu 1 bölü x diye olur. Yani o zaman senin fx diye aradığın şey 1 bölü x diye olacaktır. Biraz daha örneği genişleteyim. Mesela mavi kullanalım. F x kare artı x. Aslında fonksiyonun tersi konusunda buna değineceğim. Ama burada yeri gelmişken bunu yazalım. Mesela şöyle bir şey yazdık. Ve sonra sizden birinci olarak mesela fx'i istesin.
Fx nedir desin. İkinci olarak diyelim ki f5'i istesin. Tabii senin f5'i bulman için yine burada fx'i bulman gerekiyor. Peki ne yapacağım? Bak dikkat ederseniz şunun aynısı burada da yazıyor arkadaşlar. Dolayısıyla siz buna x derseniz burası da x olur. O zaman sizin fx diye aradığınız şey x artı 3 diye çıkar. Yani fx buymuş. Senden f5'i istiyorsa o zaman x gördüğün yere 5 yazarsan 5 artı 3'ten sonuçta ne çıkacaktır? 8 diye çıkar. Dediğim gibi fonksiyon tersi konusunda buna yine değineceğim ama burada yine verelim dedik. Ha, olduğunu gösterin diyor. Kusura bakma, hiç uğraşamam. Bakın 2011 yılında LYS'de çıkmış bir soru. Soru o kadar kolay ki ama dediğim gibi bu görseli görmeyen adam bu sorudan ne yapacak? Korkacak. Bak diyor ki f reel sayılardan reel sayılara. Diyor ki eğer ki şu x yerine yazdığın sayı rasyonel bir sayıysa burada yerine yaz diyor. Eğer x rasyonel bir sayı değilse, yani şuraya yazılan sayı rasyonel sayı değilse o zaman karesini al diyor. Şimdi bakın burada bu bileşke işlemi var. Bu f, f kök 2 bölü 2. Şimdi şu f'in içinde, bakın şu f'in içinde yazan kök 2 bölü 2 rasyonel bir sayı mıdır? Bu rasyonel bir sayı değildir arkadaşlar. Belki diyebilirsin ki hocam rasyonel görmüyor musun? Payı paydası var. Ama içerisinde kök dışına çıkmayan bir sayı var. Biz böyle sayılara irrasyonel sayı deriz. Yani şuradaki kök 2 bölü 2 bir rasyonel sayı değildir. Yani o zaman ben şimdi f kök 2 bölü 2'nin değerini hesaplarken ne diyeceğim? Bakın x yerine yazılan sayı bu. Rasyonel değilse, ki değil bu rasyonel bir sayı, ne yap diyor? Karesini al diyor. Alalım bunun karesini. Kök 2 bölü 2'yi yazacağım ve bunun karesini alacağım. Nedir bunun karesi? 2 bölü 4'ten 1 bölü 2 diye çıktı. Ha, yani şurası 1 bölü 2 diye çıktı. Şimdi ne oldu? F 1 bölü 2 oldu. F 1 bölü 2. Şimdi ne oluyor? Bak f 1 bölü 2. Bu sefer buraya gelen x sayısı 1 bölü 2. O zaman ne yapıyormuşuz? Rasyonelse 3 ile çarpıp o sayıyı üzerine 1 ekliyormuşuz. Bakın buradaki 1 bölü 2 sayısı rasyonel bir sayıdır. Bunu 3 ile çarpıp üzerine 1 eklerseniz bunun 3 ile çarpılmış hali 3 bölü 2 olur. Üzerine 1 ekler düzenlerseniz de sonuç 5 bölü 2 diye çıkar. Yani bu işlemin sonucu 5 bölü 2'ymiş. Tabii sen orada rasyonel ve irrasyonel ayrımı yapamazsan bu soruyu ne yapamazsın.
Evet, şu soru gerçel sayılarda tanımlı f ve g fonksiyonları fx'i vermiş, gx'i vermiş ve böyle bir şey tanımlamış. Şurada da f, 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 f diye gidiyor. 10 tane bileşke var. Sonuç f1'i soruyor, pardon. Bu işlemin sonucunu bul, buna eşitle diyor. Bir kere şu sol tarafı f, g, m eksi 1 diye yazabilirim. Bakın şimdi sağ tarafta şu var aslında. Parantez içerisinde böyle gidecek bu. Parantez içerisinde f1 diye gidecek bu. Arkadaşlar f1 ne çıkar desem size? F1. F1 1 çıkıyor. 2 kere 1. 2 eksi 1. Peki bura 1 çıktı. Arkadaşlar tekrar bunu f'in içine yazdınız. Değil mi? Tekrar f'in içine yazdınız bunu şöyle. F1 ne çıkıyor? 1 çıkıyor. Yani şu işlemin sonucu ne çıkacaktır hep? Bu işlemin sonucu 1 çıkacaktır. Tamam mı? Hep 1 çıkıyor. Yani şöyle düşünün. Şöyle iç içe bunlar. Birkaç tanesini yapayım da görün. Ben şu an 3 tanesi için yapıyorum. F1 ne çıktı? 1 çıktı. Yine F1 oldu. F1 ne çıktı? 1 çıktı. Yine F1 oldu. F1 ne çıktı? 1 çıktı. Yani bu şekilde gidiyor. Yani bu işlemin sonucu 1 çıkıyor. Tamam. Şimdi burada yazalım şimdi F, G, M eksi 1, 1 diye. Arkadaşlar F'te hangi sayının görüntüsü 1 çıkıyordu? Yani F'in içindeki ne olursa görüntü 1 çıkıyordu. F'in içindeki 1 olursa. Bak onu burada söyledik. F1 1'miş. Dolayısıyla şu an F'in içinde yazan G M eksi 1 denen şey, G M eksi 1 denen şeyin ne olması gerekiyormuş bakın? 1 olması gerekiyormuş. Peki sen Gx'i biliyorsun. Gx'i biliyorken G M eksi 1'i nasıl bulacaksın? X gördüğün yere M eksi 1 yazacaksın. Burada da X gördüğün yere M eksi 1 yazacaksın. Bakın buradaki X gördüğünüz yere M eksi 1 yazarsanız orası 2 ile çarpıldığında 2M eksi 2 olur. Bir de yanında artı 1 var. Bu eşitmiş 1'e. Şurayı düzenlediğinizde eksi 1 olur. O eksi 1'i diğer tarafa atarsanız 2 diye olacaktır. Buradan da M 1 diye çıkar. Evet. Bu oldu. Şimdi fonksiyonun tersi. Evet, bu mevzu da çok önemli. Birçok öğrencinin kafasına bunu sokamıyorum. Nedendir bilmiyorum. Fonksiyonun tersini almak için bir manuel bir yöntem var. Bir de formüllü bir yöntem var. Ben ikisini de bilmenizi tavsiye ediyorum. Manuel yöntemi her zaman kullanabiliyorsunuz. Bir de manuel yöntemi formül kullanamadığınız yerde kullanabilirsiniz ya da formülü unuttuğunuz ya da karıştırdığınızı düşündüğünüz yerde kullanabilirsiniz. Yani nedir o? Şimdi bakın.
Şurada diyelim ki f, x, y. Bir fonksiyonun tersinde şu oluyor. Şu ikisinin yerini değiştirirseniz, bakın bununla bu yer değiştirirse olay tersine dönüyor. Yani f eksi 1 y eşittir x diye yazılıyor. <coughs> Ay. Evet. Şimdi bunu örneklerle nasıl söyleyebiliriz? Mesela arkadaşlar f eksi 1 2 a olsun. Bakın bu ikisinin yerini değiştirirseniz de olay düzlüğe çıkar. Yani bu ne oldu? F a eşittir 2 diye oldu. Bu şekilde yazabilirsiniz. Diyelim ki soruda f eksi 1 2x eksi 1 eşittir 3 var diyelim. Böyle bir şeyle karşılaştınız. Bu tersliği ortadan kaldırmak için burayla buranın yerini değiştirebiliyorsunuz. Bu ikisinin yerini değiştirdiğiniz zaman olay düzlüğe çıkar. Yani f3 eşittir 2x eksi 1 diye yazabilirsiniz. Biraz daha birkaç tane daha örnek yapayım. Mesela f eksi 1 gx. Diyelim ki 3x eksi 5 olsun. Ya olayın mantığını anladıktan sonra aslında geri kalan her şey aynı. Bakın burada terslikten kurtulmak, yani şundan kurtulmak istiyorsanız f'in içindeki şu ifadeyle eşitliğin diğer tarafındaki bu ifadenin yerini değiştirmeniz gerekiyor. Yani bunu buraya, diğerini sağ tarafa atacaksınız. Olay o zaman düze çıkar. Yani f 3x eksi 5 eşittir gx diye yazabiliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Evet. Şimdi burada diyor ki aşağıda A'dan B'ye birebir ve örten. Bu arada soruların başında neden birebir örten yazar biliyor musunuz bazen? Bir fonksiyonun tersinin alınabilmesi için birebir ve örten olması gerekir. Bir fonksiyonun, bir daha söylüyorum, tersinin alınabilmesi için birebir ve örten olması gerekir. Bundan dolayı yani siz sorunun çözümünü yaparken kafanızda şöyle bir soru işareti oluşmasın. Bak burada fonksiyon tersi de tanımlıdır anlamında. Mesela f2 diyor. Türkçesi şu. F A kümesinden 2'yi alıp B kümesinde kime götürmüş? Kime götürmüş? Eksi 2'ye götürmüş. Eksi 2 diyorsunuz. Arkadaşlar adam burada şimdi f eksi 1 denilince olaya tersinden bakacaksın. Bak buradan buraya f ile gidiyorsan buradan buraya f eksi 1 ile geliyorsun demektir. Yani f eksi 1 denildiği zaman bu sefer f eksi 1 3 için gideceğim, buraya bakacağım. Bak 3, 3'ün görüntüsü neymiş? 1'miş. Yani bunun yerine 1 yazacağım.
Şimdi burada da ne diyor? F eksi 1 1 diyor. Yani f eksi 1 denildiğinde bu kümeden bakacaksınız. Bu kümedeki 1'in nereden geldiğini ya da nereye gideceğini soruyor. Kime? 5'e. O zaman f eksi 1 1 de 5 diyor olacaktır. Bunu da düzenlerseniz eksi 1 bölü 5 diye olur. Evet. Aşağıda tanım ve görüntü kümeleri verilen fonksiyonların hangilerinin tersi vardır diyor size. Şimdi arkadaşlar bakın. Normalde biz size soru sorduğumuzda fonksiyonların tersini şunları yazmayız. Deriz ki bize bunların tersini alın. Siz de tabii ki onun tersini alırsınız. Bildiğiniz kuralla ya da kural bilmeden normal yolla almak. Birazdan öğreteceğim onları. Ama adam diyor ki şimdi başta bunları vermiş. Ha. O zaman canım kardeşim dikkat edeceksin. Mesela tam sayı yazdığın zaman tam sayı çıkıyormuş. Deneyelim bakalım bir tane. Mesela F1 yazdığın zaman ne çıkar? 4 çıkar. Şu ikisinin yerini değiştirelim bakalım. Ne oldu? F eksi 1 4, 1 çıktı. Ha, bak diyor ki tam sayı yazdığında tam sayı çıkacak. Tersinde de tam, bak tersinde de tam sayı yazdığında tam sayı çıkacak. Birkaç tane sayı deneyin. Hep böyle olduğunu görürsünüz. Yani bunların tersi vardır. Sana tersini sormuyor burada. Onu da söyleyeyim. Mesela şuna bakalım. İkinciye. Diyelim ki F1. X yerine 1 yazdınız. 2 çıktı. Yer değişikliği yapalım. Bununla bunun. F eksi 1 2 1 diye sorun yok. Bakın reel sayı reel sayı. Şunu yazalım. F eksi 1 yazalım. F eksi 1 ne oldu? F eksi 1. X yerine eksi 1 yazarsanız 2 çıktı. Şimdi bu f eksi 1 2 ne oldu? F eksi 1 2. Bu ikisini yerini değiştirseniz eksi 1 diye. Değil mi? Peki arkadaşlar burada bir tuhaflık seziyor musunuz?
Evet, birebir olmadı.
Evet. Bakın burada siz fonksiyonun tersi, bakın bu birebir değil. Yani f eksi 1 2 denildiğinde şöyle anlatayım. Bu A kümesiydi. Bu B kümesiydi. Şimdi burada 1'den nereye gitmiş? 2'ye gitmişti. Bu eksi 1'den nereye gitti? 2'ye gitti. Peki, pardon, onu da aynı sayı diye gösterelim. Şöyle gitti. Buraya gitti. Peki tersinden bakalım şimdi. Buradan buraya bakalım f eksi 1 ile. 2 ne olmuş oldu? Hem 1'e gitmiş oldu. Hem eksi 1'e gitmiş oldu. Yani bu fonksiyon olmuyor. İşte bu bir fonksiyon. Bunun tersi yoktur mesela. Bunun tersi yok. Ha, işte ben size az önce bir şeyden bahsettim. Bir fonksiyon tersini alabilmesi için birebir ve ne olması gerekiyor demiştim? Örten olması gerekiyor. Bakın şimdi sizin şu fx fonksiyonunuz birebir mi?
Değil. Neden değil? Çünkü 1'e karşılık 2 çıktı. Eksi 1'e karşılık da 2 çıktı. Yani burada kardeş olan insanlar var. Yani bu fonksiyon birebir ve örten olmadı, birebir olmadığı için tersi yoktur bunun. Onu söyleyeyim. C'ye bakalım. Tam sayılardan tam sayılara. Yani tam sayı yaz, tam sayı çıksın diyor. Bakalım. Mesela F1 yazalım. F1 yazarsak ne çıktı bura? 10 oldu. Yer değiştirelim. F-1 10. 1 mi? Evet. Burada birkaç tane sayı deneyerek yapabilirsiniz bunu. Mesela F3'e bakalım. F3'ü yazarsanız ne çıkar? F3 18, 22 diye çıktı. Buradan F-1 22 nedir? 3'tür. Bakın dikkat ederseniz 1 yazdığınızda 10 çıkıyor. Yani tam sayı çıkıyor. Tersinde de 10 yazdığınızda 1 çıkıyor. Yani tam sayı çıkıyor. Bunda da bir sıkıntı yok. Bunun da tersi alınabilir. Şuna bakalım. Bu reel sayılardan reel sayılara diyor. Bunun da tersi alınabilir mi sizce? Tersi var mıdır sizce bunun?
Vardır bence.
Neden? Çünkü 1'e 1.
1'e
Nedir 1'e 1? Yazdığın her sayıya karşılık başka sayıların gelmesi. Yalnız şöyle bir durum var. Bu 1'e 1. Değil mi? Bunu söyledik. Peki örten mi? Ona da bakmamız lazım. Ben az öncekinde de hata yaptım bence. Şunda. Bunda da hata yaptım ben. Onu sileyim bir. Şimdi fark ettim onu. Eğer arkadaşlar bakın şunlar yazmıyor olsaydı, bakın şunlar yazmıyor olsaydı bunun da tersi vardı, bunun da tersi vardı. Ama onlar yazdığı için bak şimdi ne olacak? Birkaç tane düzgün yazayım ben. Yine önümde benim kamera var. Ondan rahat göremiyorum. Bakın şimdi tam sayılardan tam sayılara. 1 yazalım. 1'e karşılık ne çıkar?
10 çıkar.
10 çıktı. Pardon. 10 çıktı. Peki 2 yazalım. 2'ye karşılık ne çıktı?
16.
16. Peki arkadaşlar olaya tersinden bakalım. Tersinden bakarsak. Şuradan baktığınızda burada ne gibi bir sıkıntı olur mesela? Mesela şurada 11 var, 12 var, 13 var. Peki bunlara karşılık gelen bir sayı var mı bu tarafta? Mesela sonucu 11 çıkan bir sayı yok. Sonucu 12 çıkan bir sayı yok bu tarafta. Sonucu 13 çıkan bir sayı yok. Dolayısıyla bu sorunun başında yazan bu ifadeden dolayı bunun tersi yoktur. Eğer bu yazmasaydı bunun tersi vardı arkadaşlar. Bu yazdığı için, bakın bu yazdığı için bunun tersi yok. Bu dediğimi anladınız mı?
Evet.
Değil mi? Yani burada bakın şimdi şurada ya B kümesinde 11, 12, 13 tersten baktığınızda bu çocukların anası olmayacak. Dolayısıyla o fonksiyon olmaz. Aynı şekilde şurada da bakın burada var mı mesela? Burada olur mu?
Olur burada.
Neden?
Çünkü reel sayılar.
Evet, reel sayılardan reel sayılara diyor. Reel sayılardan reel sayılara dediği için bunun tersi olur. Çünkü x yerine ne yazarsanız yazın siz bulacağınız sayıyı tersinde dolduracaktır o şeyi. Ya da bunun grafiğini çizerek size söyleyebilirim. X'e 0 verirseniz y'yi 3'te, y'ye 0 verirseniz bakın bu y'yi ifade ediyor. Y'ye 0 verirseniz x'i eksi 3 bölü 2'de keser. Bakın şunu çizdiğiniz zaman arkadaşlar bu birebir ve örtendir. Bak R'den R'ye. Her şey ne yapıyor birebirlik için? Bu çizgileri çekiyorduk. Bakın bunlar birebir. Sonracıma şu y eksenindeki her şey örtülüyor mu? Evet, her şey örtülüyor. Bak bu buradan sonsuza gidiyor. Bu buradan sonsuza gidiyor. Dolayısıyla şu fonksiyonun tersi var. Bir daha söylüyorum. Bu başta yazan şeylere dikkat etmek gerekiyor. Evet.